Başak'la şöyle güzel bir akşamüstü çekimi, gece çekimi yapmak istedim. Şimdi saat altı kırk. Güneş battı. Hava biraz sonra bir beş on dakika tamamen kararır artık. Biz de tarlanın sonuna bayağı yaklaştık. Şu görünen yer tarlanın sonu. Şurada küçük bir yerimiz var. Bir de bu görünen yer kaldı. Ve tarlanın en sevdiğim kısmı bu kısmı, tamamen böyle plaj kumu gibi toprağı var. Tezek çıkmıyor asla. Her ne olursa olsun. İstediği kadar kurak olsun. Tam böyle TikTokçuların sevdiği toprak. TikTok atarken. Biz de şimdi tam olarak buradayız ama benim aslında şimdi bahsetmek istediğim şey şu lambalar. Şu. Şimdi önümüzü görüyorsunuz. Bakın. Hava zaten aydınlık. Her yer gözüküyor değil mi? Bir defa yakıyorum. Önümüzü aydınlatıyor. Şimdi arkaya geçelim. Bu led barlar var. Bu led barlar inanılmaz güzel aydınlatıyor. Sadece ön ve arka led barı çalıştırarak tüm gece işinizi görebilirsiniz. Çiftçilik yapabilirsiniz ya veya herhangi bir iş yapabilirsiniz. Bakın şuradan tilki gidiyor. Durayım şöyle göstereyim. Bu akşam üstünden beri bizle birlikte beraber geziyor böyle hayvan. Bunun sürüsü dışlamış herhalde. Tek başına takılıyor bu. Mesela şimdi şöyle boşa alalım. Led barları kapatalım şuradan. Şu ön çalışma lambaları. Nasıl? Ne kadar bir aydınlık yapıyor görüyorsunuz. Şunlar arka çalışma lambaları. Şimdi arka çalışma lambaları yanarken arka led barı açıyorum. Arka çalışma lambasını kapatıyorum. Sadece şu köşede küçük bir aydınlanma oluyor. Bak, şu tepe lambaları şuradakiler. Gözüküyor mu? Evet. Şunların pek bir olayı yok. Tamamen olay şu led bar. İnanılmaz güzel aydınlatıyor. Şöyle yakalım artık. Hava karardı. Tepe lambamızı da yakalım. Havamız dolu, kompresör çalıştırmaya gerek yok. Şuradan farları da açınca gösterge otomatik kararıyor hemen kendi. Tepe lambamızı şuradan gösteriyor. Klima çalışırsa gösteriyor buradan. Onun da işareti var. Şuna bakar mısınız? Led barlar, çalışma lambaları sadece şu egzozu aydınlatıyor gibi diyebilirim. Şimdi alıyoruz. Takviye üç kaplumbağada. Ayarlarımız elli yedide. Burası böyle kum gibi toprak olduğu için çok güzel bir sürüm oluyor. Çok rahat bir sürüm oluyor. O yüzden rahat rahat video çekebilirim. Şöyle arkayı göstereyim.
Yani tabii ister istemez birazcık sallanıyor. Sonuçta hareket ediyor makine. Ama şu arka tarafı izlemesi çok güzel. Ben birazcık susayım, siz böyle izleyin sadece. Şurada bir taş çıkardım. Onu da kalktıracağız bakalım. Çok da uzun süre şey yapamıyorum, elim ağrıyor. Daha yarım depo mazotum var yani. Yarım depodan bir diş yukarıda aslında ama rampa aşağı inerken böyle oluyor. Rampa yukarı çıkarken yarım depoya düşüyor. Çok rahat mazotum yeter. Hatta daha bundan çok daha uzun yerlerde bile çalışılır. bin üç yüz kırk devir bana ideal geldi Başak'ta kullanmaya başladıkça. bin iki yüz seksen bin üç yüz on dört bandında kullanıyordum ama bin üç yüz kırk çok daha ideal gibi geliyor bana. Çizgiden çıktık. Şu led barların farkı çok fazla ya. Bakın şimdi. Şu an kısalar yanıyor ve ön çalışma lambaları yanıyor. Şu an led var. İnanılmaz fark var ya. Çok güzel traktör. Kabin içi çok geniş. Ferah. İnsana yormuyor yani. Ben Tümosan'da yoruluyordum uzun saatler çalışınca. Ama bu traktörde yorulmuyorum çok fazla. Koltuk falan sağa dönüyor. Çok güzel. Zaten traktörü ayakkabıyla binmiyoruz. Ayakkabılar burada. Şu an direkt sağ bin üç yüz on devir. bin iki yüz seksen. Rampa yukarı bu şekilde oynuyor. Aşağıda bin üç yüz kırk devir geliyor. El gazını ona göre ayarladım. Kendi kendine takılıyor. Ayarımız zaten sabit elli yedide. Şöyle göstereyim traktörü. En azından bir çok rahat bir şekilde otuz beş santim derinlikte kullanıyorumdur ben. Çok rahat otuz beş santim vardır. Şurada çok uzaklarda da benim köyüm var orada. Bizim ahır falan gündüz gözüküyor bu şekilde buradan bakınca. Hava kararmadan önce gözüküyordu, görmüştüm.
Buralarda da birazcık taş var. Az önce bir tane taş çıkardım büyük şöyle. Yani ön jantın yarısından biraz daha küçüktür. Yuvarlak bir taş. Ama bu şu bantta arkamızda kalan kısımda bir taş daha olduğunu hatırlıyor gibiyim. Ama çok da emin değilim. Ara sıra tank tung ses yapıyor, sanki bir şey vuruyor da. Hayırlısı bakalım. Şöyle hiç dalların altından geçip klima motoruna şey yapmaya gerek yok. Hemen sol taraftan dönüp tekrar geri gelelim. Hız olarak da üç kilometre ile falan çalışıyoruz. Bu da şey olsun. Başak'la gece tarla çalışması, vlog üç falan olsun. Ya şey bol üç falan olsun. Bu videoları direkt telefondan şimdi çektiğim gibi hemen anında yüklüyorum. Hiç bilgisayara gidip küçük resmini ayarlamakmış, kesip kırpmakmış yanlış yerleri falan. Hiç öyle bir şey yok. Direkt akışına şu an ne konuşuyorsam, ağzıma ne geliyorsa, aklıma ne geliyorsa direkt aynı şekilde hiçbirini kesip kırpmadan direkt tek parça halinde yüklüyorum. O yüzden videolar sanki biraz böyle kısa kısa olabilir. Telefonu çünkü videoyu kapatma şansım yok. Kapatıp açarsam tekrar hani o iki videoyu birleştirmem gerek. E şu an çalışırken de öyle bir fırsatım yok. E durmam lazım. Telefondan da yapması çok zor video birleştirmesi. Uğraştırıyor yani beni. Ben hoşlanmıyorum pek fazla. Tele, bilgisayardan da yapması daha kolayıma geliyor. O yüzden direkt tek parça halinde çekiyorum videoyu. Tek parça halinde de yüklüyorum. O yüzden birazcık kısa kısa olabilir dakikaları, süreleri. Yoksa yani bilgisayardan yapmak istesem ben bir saatlik video da çekerim buraya. Sabahtan başlarım. Tarla bitene kadar bir saatlik video çekerim. Bir saatte konuşurum, emin olabilirsiniz. İlla anlatacak bir şey bulurum ben. Şöyle arkayı göstereyim nasıl gidiyoruz. Tam TikTokçuların sevdiği tarla yapısı. Kum gibi böyle. Hiç motoru zorlamadan rahat rahat gidiyor. Hava birazcık karardı şimdi. Bak Umut da Tümosan lambalarını yaktı. Şu çalışma lambalarını söndürdüm. Etrafa baktım.
Ve kısalar da yanıyor yani. Kısaları da söndürürsen şu şekil. Bu ön çalışma lambası aslında gayet yeterli. Şey olmasa, o led barları olmasa da çalışılır. Şu da arka çalışma lambalarının görüntüsü led bar olmadığı zaman. Sanki böyle görüntü biraz daha canlıymış gibi geldi bana. Arka ledler işte. Biz yine yakalım ama. Bu şekil. Hepinize iyi günler. Hoş kalın, hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın lütfen.